Efendim buyursunlar. Yabancı dillerde pek karşılığı bulunmayan bir sözcüğün kökenindeyiz bugün. Gönül. Gönül Türkçe bir sözcük. Ee, orijinali könül. Könül ise göğüs demek. Mecazi anlamıyla ise kalp, yürek. Bu könül biçiminden könlek sözcüğü de oluşmuştur. Könlek nedir? Gömlek. Göğüsü kapatan giysi anlamında. Hatta bazı ağızlarda Anadolu'da biliyorsunuz köynek de derler. Buradan alır kökenini. Gönülün yabancı dillerdeki karşılığını arattığınızda tam bir sonuca varamazsınız. Bazen kalp olarak verir tanımını, bazen ruh ama tam karşılamaz. Bizler de sık kullanırız ama tanımla, tarif et deseler biz de zorlanırız. Fakat ne demek istediğimizi de biliriz. Efendim Türk Dil Kurumu'nun çok güzel bir tanımı var gönülle ilgili. İstek, arzu, üzüntü, aşk gibi tüm duyguların kaynağı. Yani gönül duyguların kaynağı olarak tanımlanıyor. Zaten düşündüğünüzde örneğin gönül ferman dinlemiyor dediğiniz zaman tam olarak ne demek istiyorsunuz? Ben mi? İç benliğim mi? Yürek mi? Kalp mi? Hiçbiri tam olarak değil aslında. Ama gönül işte. O duyguların kaynağı, o duygulara neden olan yer. Bazı şeyler sadece Türkçe'de olur. Gönlünüzden geçen birine gönderebilirsiniz efendim bu bilgiyi.